Evet arkadaşlar, bugün Sakarya'da uçağın yanında bulunmaya, bulunmaya, bulunuyoruz. Uçak böyle. Çok büyük arkadaşlar. Şöyle. Bu da motoru. Buradan böyle küçük gözüküyor ama maalesef çok büyük. Tekerleri böyle. Tekerleri ben kadar arkadaşlar böyle. Benden de böyle. Bir de motora karşı bakarsak motor benden daha büyük. Bizim arabadan daha büyük ona bakarsınız. Böyle. Arkadaşlar. Uçağın içinde restoran var. Bu uçak çalışmıyor yani ama uçağın içinde restoran var böyle. Durdurun videoyu, uçağın içindeki restoranı göster. Evet arkadaşlar, uçağın içine gelmiş bulunmaktayız. Burada Mustafa var. Bakın böyle restoran. Burası böyle. Uçağın içi restoran. Koltukları falan böyle. Ters çevir. Buraya oturma yeri yapmışlar. Bir televizyon falan var. Her şeyi koymuşlar böyle arkadaşlar. Bakın buradan da aşağı iniyor. Böyle ama inmiyor böyle.
Anladık, tamam, gel gidelim.
Böyle. Böyle şeyler. Aa, bu ne?
Emre sen buraya geçme. Oturmuyorsun zaten.
Bu çok güzelmiş. Kitaplık falan filan var. Arkadaşlar böyle biraz daha ilerleyelim.
Ömer, benim resmi çeksene.
İçeri çok güzelmişti.
Şunu al.
Arkadaşlar e, bu videomuz bu kadar. Bay bay.